Jagdish ve ailesiyle ilgili o kafede söylediğim her şeyi herkese anlattın Anandi. Ama neden sonrasında Jagdish'in ne dediğini, hissettiklerini söylemedin yenge?
Bu doğru değil Sanchi. Jagdish'in konuşmalarınızı işittikten sonra ne kadar üzüldüğünü söyledim. Morali çok bozuldu. Seninle yüzleşeceğini söyledi bana. Sanchi, Shiv'le konuşabilmem için Jagdish'ten bana zaman vermesini istedim ama o...
Burada Ganga'dan bahsediyorum ben. Jagdish Ganga ile evlenmeye bir anda karar vermiş olamaz değil mi? Bunu uzun zaman düşünmüş olması lazım. Sana bu planından bahsetmiş olmalı. Ama bu konuda bize hiçbir şey söylemedin. Neden yenge?
Lal biliyordu Ganga'nın beni sevdiğini. Sen de biliyordun. Açıkçası bunu Ganga da biliyordu. Tuhaf ama bunu bilmeyen sadece bendim. En ufak bir fikrim yoktu.
Bu doğru değil Sanchi. Jagdish bana Ganga ile evlenme niyetinde olduğundan hiç söz etmedi. Ben böyle bir şey planladığını gerçekten bilmiyordum.
Bu mümkün değil Anandi. O insan hayatındaki en küçük şeyleri bile seninle paylaşan biri. Sonra kalkıp böyle büyük bir karar alıyor ve bundan sana hiç bahsetmiyor. En azından Anandi sana birkaç ipucu vermiş olması gerek. Ganga ile ilgili niyetinden bahsetmiş olmalı. Ama sen sessiz kalmayı yeğledin. Neden Anandi? Yoksa sen Ganga'nın Jagdish için kızım Sanchi'den çok daha uygun bir eş olduğunu mu düşündün?
Lütfen bana inan anne. Eğer onun böyle bir niyeti olduğunu fark etseydim, bunu sizden saklamaz, mutlaka söylerdim.
Hayır Anandi. Maalesef sana inanmıyorum canım. Sanki bizlerden bir şey gizliyor gibisin. Ama bir şey unutma. Ve istediğin kadar gizle. Gerçek er geç ortaya çıkacaktır.
Anne, sen...
Boş ver Anandi. Kimin kime ne dediğinin önemi yok. Bunu bilmek olanları değiştirmeyecek. Jagdish aile itibarımızı ve saygınlığımızı bir anda yerle bir etmeyi başardı. Boş ver. Aslında pişman değilim. Sanchi'nin ucuz atlattığını düşünüyorum. İleride mutsuz olmaktansa şimdi acı çekmesi daha iyi. Tanrı'ya şükürler olsun ki Jagdish'in gerçek kişiliğini tam zamanında fark ettik. Şimdilik insanların ve akrabalarımızın eleştirilerine maruz kalacağız. Ama evlendikten sonra bu tür şeyler olsaydı, işte o zaman kızımın acı çekmesine dayanamazdım.
Abim çok haklı. Daha büyük bir felaketten kurtulduk. En azından şimdi yeni bir umudumuz var. Kızımız Sanchi'nin yeni bir hayat kurma şansı oldu sonunda.
Sanchi'nin yeni bir hayata başlayabileceğini ne kadar kolay söylüyorsunuz. Kızımın şu anda ne kadar çok acı çektiğini fark etmiyor musunuz? Nişanın atılmasının onu nasıl da utandırdığını, Jagdish'in bir başka kadınla evlenmek için onu reddetmesinin verdiği acının farkında mısınız? Kızım onun oyuncağı gibi oldu. Jagdish Ganga'ya olan aşkını ilan etmek için doğru zamanı beklerken kızımın duygularıyla oynamaya devam etti. Hayır Minu. Sanchi'nin olanları kolayca unutabileceğini sanmıyorum. Bu imkansız. Ömür boyu acı çekecek. Gerçekten istediğin şey bu muydu Anandi? Sanchi'nin bu şekilde acı çekmesi mi?
Anne lütfen.
Ama şunu unutma. Ne sen ne de ailen bilmiyorsunuz. Bizler acıya dayanıklıyız.
Jagdish'i seviyorum. Onunla evlenmek istiyorum. Onunla aramda bir gönül bağı var. Ömür boyu sürecek. Jagdish iyi bir insan. Onun yanında mutlu olabilirim abi.
Doğum günün kutlu olsun Jagdish. Jagdish benim için bu dünyadaki her şeyden daha önemli. Onu canımdan çok seviyorum. Siz bunun sıradan bir tutku olduğunu sanıyorsunuz. Ama ona şimdiden bir ömür boyu bağlı kalacağımı hissediyorum. Her an aklımda o var. Eğer onunla arama bir engel girecek olursa o zaman yaşayamam. O zaman kızınız Sanchi'yi kaybedersiniz. Çok ciddiyim. Hayatımı bu şekilde mahvedemezsin Jagdish. Beni bırakıp gidersen asla yaşayamam. O zaman ölürüm Jagdish. Sen beni seviyorsun. Beni seviyorsun.
Hayır Sanchi, seni sevdiğim falan yok.
Lütfen gidip Sanchi ile konuş Shiv. Kendini daha iyi hisseder.
Onunla ne konuşacağım ki? Ona ne diyeceğim ben? Bu olanlar için çok üzgünüm mü diyeyim? Gözümün önünde senin duygularınla alay edildi ve bir şey yapamadım mı diyeyim Anandi?
Shiv, bence sen...
O ahlaksız adama sırf senin ailenin bir ferdi olduğu için yaptığı bu kötülüğe rağmen dokunmadım. Yoksa canını okurdum. Jagdish'in nasıl biri olduğunu en iyi sen bilirsin. Bunu bana söyleyebilirdin. Onun güvenilmez olduğunu bize söyleyip bizi uyarabilirdin Anandi.
Bundan böyle bizim bu aileyle hiçbir bağımız kalmadı Anandi. Bu aileyle akrabalığımız sona erdi. Bugün burada iki aileden birini seçmek zorundasın. Diğer aileyle tüm ilişkilerini koparıp atmak zorundasın. Maalesef sana inanmıyorum. Sanki bizden bir şeyler gizliyorsun. Ama unutma, istediğin kadar gizle. Gerçek er geç ortaya çıkacaktır.
Sen Jagdish'i çok iyi tanıyan birisin. En azından bizi uyarabilirdin. Karar vermemize yardım edebilirdin. O insan kardeşime layık değilmiş.
Benim düşünceme göre sadece Jagdish'in değil, ailendeki herkesin kabahati var.
Nereye gidiyorsun Shiv?
Çalışma odasına. Önemli bir işi tamamlamalıyım.
Lütfen burada çalış.
Olmaz. Çok işim var ve zaman alacak. Sen yat lütfen, beni bekleme.
Biliyorum Yüce Tanrım. Shiv bana ve Jetsar'daki aileme kızmakta çok haklı. Sanki onun kardeşi. Jagdish'in bu ilişkiyi bitirerek onu üzmesi Shiv'i sinirlendirdi. Abiler kardeşlerinin gururunun incinmesini hiç istemez. Buna engel olmaya çalışırlar. Jagdish'in davranışı oldukça şüpheli. Hatta kayınvalidem Jetsar'dakileri bir daha görmek istemezse buna şaşırmam gerçekten de. Bana iki aileden birini seçmem gerektiği söylenirse eğer bu ailede kalmalıyım, öyle değil mi Tanrım? Çünkü artık benim ailem onlar. Ben artık bu ailenin gelini ve de kızıyım. Ve Shiv benim tek gerçeğim. O olmadan yaşayamam ben. O benim kocam. Evli bir kadın için en güçlü şey bu evlilik bağıdır, biliyorum. Bu yüzden o aileyle bağlarımı tamamen koparmaya karar verdim Tanrım. Asıl merak ettiğim Shiv'in bana karşı neden hala öfkeli oldu? Eğer fark etmeden bir hata yaptıysam Tanrım, yalvarırım affet beni. Ve Shiv'in de beni affetmesi için sana yalvarıyorum. Onlara karşı olan bu öfkeyi Shiv'in kalbinden uzaklaştır Tanrım.
Çünkü olup bitenlerin suçlusu o insanlar değil. Shiv benden uzaklaşır ya da ayrılırsa ben buna asla dayanamam, kaldıramam bunu. Aileme böyle bir acıyı tekrar yaşatamam, olmaz. Tanrım kurtar bizi. Kaybettiğimiz ahengi ve huzuru ailemize geri kazandır.
Jagdish'i parmaklıkların ardında görmek istiyorum.
Ne yapıyorsun Shiv? Telefondaki kimdi?
Avukat. Jagdish yaptıklarının cezasını çekecek. Ailemize yaptığı bunca şeyden sonra onu asla affetmeyeceğim.
Nasıl yapacaksın ki Shiv? Jagdish...
Ona hakaret davası açtım. Onu mahkemeye vereceğim. Yargılanıp cezasını çekmediği sürece bana burada huzur yok.
Bunu nasıl yaparsın Shiv? Bak, hiç kimseyi değilse bile en azından onun ailesindekileri düşün lütfen. Babaannesi, babası, annesi. Düşünsene ne kadar üzülürler eğer o...
Peki ya senin ailenin yaşadığı üzüntü?
Ben onu kastetmedim Shiv. Tek söylemek istediğim bu olanların sorumlusunun yalnızca koşullar olduğu. Jagdish bilerek ve isteyerek kimseyi üzmek için bir şey yapmadı.
Bu senin görüşün. Seni de Gauri için hiç düşünmeden terk etmişti. Sonra senin hayatına tekrar girebilmek için neler yaptı? Aramızı bozmaya çalıştı. Bunu en iyi bilen de sensin Anandi. Bütün bunların ardından hala Jagdish bilerek yapmadı mı diyorsun?
Ben de Jagdish'in bütün bu hataları yaptığını kabul ediyorum. Ama hatalarından ders çıkartarak kendini düzeltti. Bildiğimiz eski Jagdish değil artık. Umursamaz ve bencil değil. O artık tamamen değişti. Sorumluluk sahibi bir insana dönüştü Shiv gerçekten.
Önce Sanchi'nin teklifini kabul etti ve sonra hiçbir şey olmamış gibi birdenbire gitti. Sence sorumluluk sahibi olduğunun delili bu mu yani? Ganga ile evlendi. Herkesin önünde ailesini hiç umursamadan yerin dibine soktu. Bu da ne kadar sorumluluk sahibi olduğunu gösteriyor değil mi? Açıkçası Anandi, Jagdish'i hala koruyor olmana inanamıyorum şu anda.
Beni yanlış anladın Shiv. Ben ne kimseyi destekliyorum ne de kimseyi suçluyorum. Yalnızca olayların farkında olmanı istiyorum, o kadar. Jagdish'in hepimizi ne kadar üzdüğünü ben de elbette inkar etmiyorum Shiv ama... Ama Shiv, Jagdish her ne yaptıysa bunu Sanchi ve ailesi için yaptı. Sanchi'nin düşüncelerinin kendisi ve ailesinin bakış açısıyla örtüşmediğini fark etti. Ve bu beraberlik resmiyet kazansaydı herkes için yalnızca hayal kırıklığı olacaktı. Bu yüzden de vazgeçti ve geri adım attı.
Bu yüzden de geri adım attı, öyle mi? Bunu düğünden sadece birkaç gün önce mi fark etti? Hepimiz düğün için hazırlık yaparken birdenbire bu evliliğin kendisi ve ailesi için hayırlı olmadığını fark etti. Yaptığı şeyden pişman oldu ve düğünü iptal etmeye karar verdi. Sonra buraya gelip kararını açıkladı Anandi, ama sen ailemin bu durum karşısında nasıl mahvolduklarını göremezsin. Kardeşimin durumunu sen de gördün. Çıldırdı resmen, onu mahvetti. Benden onu affetmemi bekleme.
Bizim için çok endişeleniyorum Shiv. Hepimiz için. Onların ikisi de benim ailem. Ve bence bu konunun uzaması sadece birinin değil, her ikisinin de üzülmesine sebep olacak Shiv.
Kesariya Balamu avo.